Zola mı? Zola'nın bir maçı kalmış. Bir maç atıp sonra hikayeli oyuna geçeceğiz. Amına koyayım, sol beyimiz bok gibi. Sağ beyimiz de bok gibi aynı şekilde. Neredesin Osman? Ara kızlar gelsin Osman. Canım karım gözlerinden öperim. Buldum valla. Senin taktik ne? Söyle bakalım.
Former England forward Sue Smith is with me for commentary, and we've got a division rivals game on the way for you. It's the Young Boys, and they face the Foxes.
Sistem kurbanı beş ne kullan okulu. Sırarken. Ha senin dediğin mi? Tamam deneyelim. Amına koyayım orada şu çeksem daha iyiydi. Senin taktiği deneyeceğiz diye direkt o şey açtık. Orta açtık amına koyayım. Ay yediğim gole bak amına koyayım ya. Ne? Sarı kart mı yedim bir de? Bir de sarı kart yedim vay amına. Ya sikerim ya. Oğlum oraya atmadım ki ben.
And that is going to be a retrospective yellow card.
Evimi geride aldılar, kan kaçtı tenime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Alırdım dünyayı dertlerimin yerine. Ah be abi senin taktiği denettirmiyorlar ya. Denettirmiyorlar kanka bana. Abi bu Zola'yı herkese bedava vermişler herhalde ya. Bende kiralığı var amına koyayım, millet tamını alıyor herhalde. Abi yediğim çok basit bir goldü ya. İki tanesini de basit yedim. Dur sikeceğim ya. Az önce ne izledin sen? Maç izledin. Maçın maçı taktiğini uygula.
Tehlikeliyim hep benim herkes beni dinlemesin. Rap kimi dinlediğine karışmam. Ben hiç demem şu şekiliye bu şekiliye. Rap kültürü temsili vekleri gibi. Tek gelirim tek giderim. Ne Twitter'a fake hepsi epey bir içip beslediğim egoma ters Twitter'a boka izin vermez insane tribim o kadar iyi.
Git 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 zola git zola git.
İğrenç klibim. Rap manken mi piliçtir ben de yanımdaki kel herifim. Herkes arzularken ben siker geçerim. Hep bu kertedeyim.
Hay ananı sikeyim ya. Ha? Oğlum bizim adamın boyu çok kısa kalıyor.
Bir nesil bitti.
Yenisi gelsin.
Ses bir iki eko uçuşta süper ego desteğe gerek yok o yüzden derler bana
Bay hayvan. Kanka dediğim gibi o taktiği denettirmiyorlar. Bay hayvan.
Really sloppy. Just a lack of concentration, and they've been made to pay for that.
Kanka sikeceğim ama ha. Aha geliyor.
Position to cut out the pass.
Ya kanka ben
Any defensive worry.
yanlış yerden mi açıyorum ortayı?
Sesim hiç tipime uygun ibne tor musun bro? İlgi alanı müziğim değil tipimse git bir gay bul.
Al.
Ben homofobiyim sanırım hakim bey. Kapitalist yobazı satanisti.
Amına koyayım, niye basılı tuttun?
Murat'ta ne varken hadise. Tek enteresan olan bu değil daha var. Bu sadece biri bakma.
Atardım be.
Eleştirmeni Bay Pussy. Rap'ten daha tehlikeli halk müziği niye mi? Çünkü yatırdım yatırdım çam dibine, batırdım batırdım tam dibine. Biri de demiyor bu da ne lan ibine. Bize laf yapma önce bak geriye. Ses bir iki eko uçuşta süper ego desteğe gerek yok o yüzden derler bana
Bay hayvan.
O yüzden derler bana bay hayvan ya da Geronimo. Tüm sözlerim tek fakat hepsi bir şaka.
Dersem inanma bana. Amına koyayım ya.
Benimle alevlerin oraya dönmemek üzere bir daha.
Beslenir beslenirim ama sek gibiyim.
Zola. Zola. In behind, can he finish?
Ah! La sikeceğim amına koyayım.
Abi okuyacağım kanka, chat'i okuyacağım şu an. Sadece top almayı bir...
Well, what a great
Abi top rakipteyken iki uzun basar mısın? iki.
Interesting these. They haven't been at their best today, really.
Oy! <laughs> Amına koy. <laughs> L ikiye mi? Klip al, klip al, klip al. <laughs>
Over again. What a fantastic finish. Technique is just brilliant, and you can see that he's brimming with confidence.
Yer yer. Amına koyayım, bu da abarttı ha iyice. Tamam amına. Tamam, şaka maka bir yana. Bir tane daha geliyor, izle. Ah be. Tuş olan iki mi? Bildiğin klavyedeki iki. Tuş iki diye bir şey yok oğlum bende. Y, X, A, B, Y var. Ananın amı. Geliyor. Geliyor, izle. Çok iyi bir şey geliyor, hissettim. Siktir git ya. Bitch. Bitch. Ananı sik. Dur biraz yakalayayım. Sanki bilmiyorum, bana dediler dali deli dali. Bakacağım şimdi. Abi fol. Fol, penaltı penaltı, chat'e bakamıyorum. Y'ye uzun bol tutar mısın? Kale oğlum, kaleciyin anasını sikeceğim izin ha. Daşak geçiyor bir de sanki. Tamam biliyoruz lan oğlum, o kadar da değil.
Bir de dalga geçiyor amına koyayım. Dali Dali. Hay amına koyayım ya. Dali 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 amına koyayım. Attırdı sonunda be.
Well, this is all about the press from the front. They go as a team, make it so difficult for the defence to get And once they win it back, they're so clinical.
Amına koyayım, dur dur dur.
It's a lovely goal.
Bedel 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 verdi. Geliyor. Koş koş sana. <laughs>
As the replay shows, the goalkeeper does everything he can. It was a bit unfortunate it goes in, but question marks have to
Ay amına koyayım ya. Daşak geçiyor bize şu an.
They could have certainly helped him out.
Oğlum adam gidiyor gidiyor da. Hay sikeceğim be. Üstüne çok laf ederdin. O nereden? Geliyor geliyor, bir tane daha geliyor. Bir tane Fermin'in atıyorum, iyi izle. O Barcelona maçında atamadığını burada attırırım ben sana Fermin. <laughs> Ne oldu?
Well, here's the replay.
Ha, paşa için mi geldin?
He does really well. He takes his man on with ease, and it makes a strike.
Kanka etiketleri koymuyorum ya. Çok yoğunum ya. Etiket koymak bile aklıma gelmiyor. Bazen sadece keşfet yazıp bırakıyorum amına. Bir saniye bir şey söyleyeyim mi?
Abi oradan var ya bir trivela deneyecektim de. Gerek yoktu değil mi? Hani fazla gaza gelmeye gerek yoktu yani. Niye olmasın abi? Bak dene, bir tane geliyor. Bir tane trivela deniyorum. Bir tane trivela deniyorum, iyi izle. Şurada tam deniyorum. Ah nah deniyorsun, adam önüne geçti direkt. Ah be oğlum. Bir şey söyleyeyim mi? Giderse buradan oraya atar diyecektim, gidemedi. Ah be abi. Tamamdır, koyarım senin için.
There, he's got to realise the situation and keep hold of the ball a bit longer.
Abi etiketin izleneceğini sanmıyorum ya. Etiket arama şeyidir oğlum.
Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron.
Git git git. Oğlum bizim Zola'nın boyu niye bu kadar kısa lan? Ben değilim yavaş dinlersin. Ananı sikeyim. Anlayan başka gibi konuşuyor. Şuna baksana kep.
Yeah, I'm sure they'll be happy with the performance today. Any good and they've looked a constant threat going forward. They've been winning those midfield battles and showing a real tenacity and bravery on the ball.
Orada pas atarak hata yaptım. Abi altı gelir ya. Altısını amına koyarım da. Trivel atmak istiyorum. Sadece deniyorum. Atamıyorum. Yeşili tutturamıyorum amına koyayım ya. Açık söyleyeyim sana. Ya yeşili tutturamadığım için atamıyorum. Yeşili tuttursam amına bile koyarım da. Tamam o zaman. Bir sürü etiket koyarız o zaman amına koyayım. Ne deniyorsun amına koyayım? Tamam al. Ne diyorsun? Bir tane daha gelir mi son dakika? Gelir aslında. Elime sağlık. Güzel oldu. B B altı G S sıfır çaktı gitti.
Well, this was
üç tane attı mı adam? üç tane mi atmıştı? iki tane mi gol attı?
it just got so nervy, and when they went forward, it was really slow and pedestrian. They'll be really
Ceza da tam var ya, bu oyuna gitmeyecek bir şarkı ha.